Mesih Doktrini bizlere Mesih'in kişiliği ve karakteri hakkında oldukça önemli bilgiler aktarıyor. Allah'ın oğlu ifadesi her zaman Türkiye'de çok sıkıntılı bir ifade olmuştur. Çünkü niye? İnsanlar ne algılıyor? Tanrı kalkmış da Meryem'le cinsel birlikteliğe girip çocuk doğurmuş. Müslümanların bu algısı bana çok komik geliyor. Çünkü nasıl inanabilirsin? Yani tamam, kendi inancın değil ama başkasının böyle bir şey yapabileceğine nasıl inanabilirsin? Çok saçma. Ama maalesef öyle inanıyorlar. Burada önemli bir detay açığa çıkıyor bizler için. Allah'ın kelamının mahluk olduğuna inanmak küfrü gerektirir diyor Buhari. Buhari kimdir? Ünlü bir İslam ilahiyatçısıdır kendisi. İslam tarihine oldukça önemli olaylarla damga vurdu. Buhari taraftarlarının bir kısmını İslam tarihinde öldürdüler. Müslümanlar, Sünni kesimdeki Müslümanlar öldürdü. Sebebi de aslında bu fikirdir. Diyor ki Buhari, Allah kelamının mahluk olduğuna inanmak küfrü gerektirir. Ne diyor? Yani diyor ki Allah'ın sözü yaratılmış bir varlık olduğuna inanamazsınız diyor. Ali İmran 45. ayetin tefsiri olarak bir kitapta, İslami bir kitapta diyor ki İsa'nın kelime olarak Allah'a, oğul olarak ise Meryem'e nispet edilmesi gerektiğini söyler. Zaten İslam inancında bu var olmasına rağmen ilginç bir şekilde Hristiyanlar bu ifadeyi kullandığında aşırı kızıyorlar. Niye? Ali İmran 45 ne öğretiyor? Allah Meryem'e diyor, senin rahmine kendimizden bir kelime koyacağız. Bu ne olarak geçer? Niye bu önemli? Komik ama bizim tam olarak inandığımız doktrini kabul ediyorlar. Ama bunu Allah'ın oğlu diye hitap ettiğinde diyor ki yok, öyle bir şey olamaz. Ya zaten Allah'ın oğlu ne demek? Tanrı'nın kelamı bir yaratılmış bir varlık değil, yani bir mahluk değil, yaratıcının kendisidir demek. Tam olarak aslında İsa'nın bedeninde de İsa kelime olarak, Allah'ın sözü olarak Allah'ın kendi özünden gelen ama aynı zamanda doğan bir çocuk olarak ya da bir bebek olarak Meryem'den gelen iki farklı doğayı aynı bedende birleştiren tek varlıktır. Yuhanna 1. bölüm 1. ayet ve 14. ayet bizlere ne öğretiyor? Diyor ki başlangıçta söz vardı, söz Tanrı'ydı, söz insan olup aramızda yaşadı. İlginç değil mi? Yani bilmiyorum size ilginç geliyor mu ama insanlar İslam inancında bile İsa'nın Kişiliğini ve karakterini onlar bile görebiliyor. Ben iman eden birinin bir tanıklığını hatırlıyorum. Adam diyordu ki hiç İncil okumadı adam. Ama İsa'ya iman etti sonunda. Sadece Kur'an okuyordu. Dedi ki işte bu ayeti okudu. Allah işte Meryem'e diyor ki rahmine bir kendinden bir kelime koyuyor. Ondan sonra yaratılışla ilgili bir şeyler okudu. Dedi ki Allah kendi sözüyle buyruk verdi ve dünya yarattı. Adam şunu sormaya başladı. Allah'ın kelimesi ya da sözü bir mahluk mu? Yani yaratılmış bir varlık mı yoksa yaratıcının kendisi mi? Ama hiç İsa'yı karıştırmadı. Ve kendi Mısır'daydı. En ünlü 12 imamı topladı ve onlara şu soruyu sordu. Allah'ın sözü yaratılmış bir varlık mı yoksa yaratıcının kendisi midir? Herkes tartıştı, saatlerle tartıştı, tartıştı. Hiçbir şey çıkaramadılar. Dediler ki biz bu konuda bir hüküm getiremiyoruz. Çünkü Allah'ın sözünün yaratılmış bir varlık mı yoksa yaratıcının kendisi mi olduğuna dair bir hüküm yoktur İslam dünyasında. Ve ne diyor? Diyor ki kendi aranızda anlaşamadığınız zaman diyor kitap ehline danışın. Adam gitti bir kiliseye bir pazar günü ve pazar günü ne vaaz ediyordu? Yuhanna 1. bölüm 1. ayetten vaaz veriyordu. Başlangıçta söz vardı, söz Tanrı ile birlikteydi ve söz Tanrı'ydı diyor. Adam bunu duyunca iman etti. Dedi ki o zaman İsa gerçekten yaşayan Tanrı'nın kendi sözüdür, kendisidir, aramıza geldi diye. Bunu anlamak bizim için çok önemli. %100 Tanrı, %100 insan. Maalesef ki bu insan aklının sınırlarını zorlayan bir kavramdır. Keşke bunu kolay anlayabiliyor olsaydık. Ancak hiçbir insanda Tanrı'ya ait bir özellik, yani bir tanrısallık kavramı olmadığı için, evet Tanrı'nın benzeyişinde yaratıldık, evet Tanrı'ya benzeyen yönlerimiz var, belli noktalarımız benziyor. Mesela yaratıcılık dersen insanda Tanrı tarafından verilmiş bir yaratıcılık var. Bunu insan doktrininde göreceğiz. Ancak tanrısal güçler olmadığı için bizde bunu anlamak bizim için zor geliyor. İsa kendi tanrılığı hakkında bir şey söyledi mi kutsal kitapta? Ben tanrıyım dedi mi İsa? Mesela İsa direkt şey dedi. İnsanoğlu Şabat gününün Rabbidir dedi. Kendisine atıfta bulunarak dedi ki İsa, ben ibadet gününün efendisiyim. Alın size, ben tanrıyım demek. Zaten bunun başka bir anlamı yok. Ya da ben ve baba biriz dediğinde bütün Yahudiler ne yaptılar?
Nasıl sen böyle bir şey söylersin diye ayağa kalktılar. Ya da bunun gibi çok ayetler var. Bakabilirsiniz. Benim en az hatırladığım 6-7 tane olması lazım böyle. Daha fazlası da belki vardır. Yani benim ilk etapta düşündüğümde böyle aklıma gelen. Bakabiliriz isterseniz bir iki tanesine hızlıca. Matta 12.8, Matta 22.44. Ne diyor 12.8? Çünkü insanoğlu Şabat gününün de Rabbidir diyor. Tamam, 22.44 ne diyor? Matta 22.44.
Rab Rabbime dedi ki, ben düşmanlarını ayaklarının altına serinceye dek sağımda otur.
Evet, mesela bu da önemli ayetlerden bir tanesidir İsa'nın tanrılığına dair. Daha var yani, gerçekten araştırabilirsiniz. Nenizili Gregor, kendisi 329-390 yılları arasında yaşamıştır. Kendisi ilk dönem kilise babalarından biriydi. Aşağıda kendine göre bir liste hazırladı ve İsa'nın hayatındaki paradoksları karşılaştırdı. Birbirlerine zıt olan kavramları karşılaştırdı ve buradan İsa'nın doğasını açıklamaya çalıştı ve bunu Arianizm akımının savunucularına karşı da bu argümanı kullandı. Ne diyor? Kendisi diyor ki insan olarak vaftiz oldu ama Tanrı olarak günahları bağışladı. İnsan olarak denendi ama Tanrı olarak zafer kazandı. Acıktı ama binlercesini besledi. Kendisi yorgundu ama yükü ağır ve yorgun olanları dinlendirdi. Uykusu ağırdı ama denizin üzerinde yürüyecek kadar hafifti. O vergi ödedi ama parayı bir balığın ağzından çıkarttı. Dua etti ama edilen duaları da işitti. O ağladı ama dökülen gözyaşlarının da durmasına da neden oldu. İnsan olarak Lazar'ın nerede yattığını sordu ama Tanrı olarak Lazar'ı ölümden diriltti. 30 gümüş paraya çok küçük bir bedel karşılığında arkadaşı tarafından ele verildi. Ama çok büyük bir bedel karşılığında, kanı karşılığında kanını bir bedel olarak verip dünyayı kurtardı. Bu Nenizili Gregor'un kendisi Kayseri'de yanlış bilmiyorsam yaşamıştı. Bir kilise babasının İsa'nın %100 Tanrı ve %100 insan olduğunu gösteren paradoksları birleştirdiği bir tablodur. Çok seviyorum bu tabloyu çünkü net bir şekilde insan olarak yaptıkları eylemlerin tam Tanrı olarak yapabilecekleri eylemlerle birebir karşılaştırıyor ve bu onun doğasını mükemmel bir şekilde gösteriyor. Yanlış bilgiler vardı İsa'nın kişiliği hakkında. Özellikle ilk yüzyıllarda çok bu konuda fikir yürütenler oldu. İsa'nın kişiliğine dair yetersiz görüşlerden ben birkaç tanesini sizlere paylaşacağım.
Birincisi Apolincilik. İsa'dan sonra 361 yılında Laodikya Episkoposu olan Apollinarius, Mesih'in insan bedenine sahip olduğunu, insan zihni ve ruhu yerine Tanrı oğlunun doğasını taşıdığını öne sürmüştür. Laodikya'da biliyorsunuz Denizli'de kendisi Laodikya episkoposuydu. Bu Apolincilik fikrinin en sıkıntılı olan kısmı iki ayrı doğaya ayrı çalışmış olmasıdır. Yani Mesih evet %100 Tanrı'dır, %100 insandır ama tek bedende bir bütün olarak bunu yaşar. Apollin ise bunları ayırt etmeye, sanki onun düşüncesi, fikirleri Tanrı'nın ruhundan geliyor da bedeni insan bedeni gibi olduğunu düşünmüştür. Bu oldukça eksik bir görüştür. Dolayısıyla kabul edilmemiştir. Nesturilik yine kabul görmeyen diğer bir görüştür. Yine o da Türkiye'de Antakya'nın tanınmış vaizlerinden biri olan ve İsa'dan sonra 428'de İstanbul Episkoposu olan Nestorius, Mesih'te biri tanrısal, diğeri ise insansal olmak üzere iki ayrı kişi bulunduğunu öne sürmüştür. Yine iki ayrı kişiliğin tek bir bedende birleştirdiği fikrini öne sürer. Ancak bu fikirde yapılan konuşmalar sonucunda kabul görmemiştir. Monofizitçilik yine savunucusu İstanbul'daki bir manastırın önderi olan Ötiken'dir. Yine bu fikir de İstanbul'dan çıktı. Mesih'in insan doğasının tanrısal doğası tarafından emilip ortadan kaldırıldığını ve üçüncü tür bir doğanın oluştuğunu öne sürüyordu. Bu fikirde ayetleri açıklamadığı için reddedilmiştir. Bunun gibi birçok farklı fikirler çıkmıştır ama ne hoşuma gidiyor? En azından o dönemde o kişiyi sapkın olarak kabul etmiyorlardı hemen. Mesela bu yüzden konsiller vardı. Konsiller yapıldı. Bugün olsa birisi böyle bir fikir ortaya atsaydı herkes ne diyecekti? Bu adam sapkın, kaçın. Hristiyanlık tarihi boyunca aslında böyle bir şey görmüyoruz. Ne zaman sapkın olarak kabul ediliyor? Mesih'in doğasını reddettiği zaman sapkın olarak kabul ediliyordu. Ancak bu olmadığı sürece tuhaf bile olsa, doktrinler kabul görmese bile, insan fikri bile olsa hiçbir zaman Hristiyanlık tarihinde sapkın olarak görülmüyordu. Tartışmayı açıyorlardı. Özellikle çok etki buluyorsa bu fikir ya da doğa. Mesela İznik Konsülü ne için toplandı? Aryanizm fikrine karşı toplanmıştır. Bu çok önemli bir konsil, evet. Hiç insanların bildiği gibi masa sallamadılar, İncil görüşülmedi falan, evet, ama ne konuşuldu? Aryan'ın Mesih'in doğası üstündeki fikri konuşuldu ve oraya Yanlış hatırlamıyorsam 50 küsür episkopos katıldı kendi döneminde ve bunlardan bir kısmı Arian taraftarıydı. O toplantıdan çıktıklarında Arian'ın fikrini destekleyen sadece iki kişi kalmıştı. Yani toplantıya girerken farklı fikirler vardı, kafalarında soru işaretleri vardı. Ama şey demediler, işte Arian sahtedir, şöyledir, böyledir diye başlamadı toplantı. Dediler ki gelin kutsal kitap eleğinden geçirelim, gelin düşünelim, araştıralım, hep birlikte konuşalım. Günlerle toplantı yaptılar ama sonunda kutsal kitap kendi gerçeğini açığa çıkardığında tabii ki sonrasında Arian fikrinden vazgeçmeyince tabii ki sapkın olarak ilan edildi. Niye? Neden? Çünkü fikri yanlıştı kutsal kitaba göre. Bugün komik ama ikinci doktrinlerde bile farklı olanlara bazen insanlar sapkın muamelesi yapabiliyor. İznik ve Kadıköy konsilleri İsa'nın kimliği hakkındaki tartışmaları sonlandırmıştır. İki konsil yapıldı İsa'nın kimliği hakkında. Çünkü çok farklı fikirler vardı, işte biraz önce gördüğünüz Nesturiler, Monofizitler, Apollininciler, farklı fikirler vardı. İki konsil yapıldı. İznik ve Kadıköy konsilleri. Burada İsa'nın kimliği hakkında ikisi de ana konusu buydu ve bütün kutsal kitap ayetleri masaya yatırıldı. Yani bir doktrin ürettiler. Var olan bir gerçeği tekrar vurguladılar. Kadıköy Konsili'nin bildirgesi neydi? Diyor ki, İznik Konsili'ni herkes biliyor aşağı yukarı ama Kadıköy Konsili'nin bildirgesi pek bilinmez. Diyor ki, hepimiz tek bir ses halinde Rabbimiz İsa Mesih'in tek ve aynı oğul, aynı anda hem Tanrı hem insan, gerçek Tanrı ve gerçek insan olduğunu, can ve bedenden oluştuğunu, Tanrı olarak Baba ile günah dışında bizimle aynı olduğunu, Tanrı olarak ezelden beri babanın bağrında bulunduğunu, aynı şekilde son günlerde bizler ve kurtuluşumuz için insan olarak Tanrı'yı rahminde taşıyan Bakire Meryem'den doğduğunu, tek Mesih olan oğul Rab İsa'nın babanın bağrından çıkıp gelen biricik oğul olduğunu, her iki öz yapısının da değişmez, ayrılmaz, bölünmez, karışmaz ve her iki öz yapısının da bütünlüğünden dolayı bozulamayacağını itiraf ediyoruz. İki öz yapısının özellikleri korunmuş, bir araya gelerek tek bir insan ve tek bir varlık oluşturmuştur. İsa Mesih iki kişiliğe ayrılmış veya bölünmüş değildir diyor. Bu Kadıköy Konsili'nin bildirgesidir. Çok önemli, bizler her zaman aslında kafamızda bir şeyleri bölüyoruz. Bakın insan doktrininde de göreceğiz. İnsanı ne olarak bölüyoruz? Diyoruz ki ruhsal hayat ve fiziksel hayat diye bölüyoruz.
Yanlıştır. Aslında dünyada yaşadığın her şey ruhsal hayatında direkt iç içedir. Ya da üçlü birlik, Tanrı'yı diyoruz ki üç farklı şekle bölmeye çalışıyoruz. Hayır. Burada öyle inandığımız şey nedir? Tek Tanrı'dır. Tek bir kavram var. Dolayısıyla bu bölme işini biraz bir kenara bırakmak lazım. Mesih'in karakteri hakkında özellikle bazen insanlar şunu da iddia edebilirler. Konsillerden sonra işte bu fikirler ortaya atıldı. Hayır, konsillerden sonra da ortaya atılmadı. Konsillerin öncesine de bakacağız. Konsillerden önce insanlar nelere inanıyordu? Ona da bakacağız. Konsillerden önce ne oldu? Clement mesela İsa'dan sonra 95'te bir yazdığı mektubunda 1. Clement 58. bölüm 2. kısmında diyor ki tavsiyemizi kabul edin ve pişman olmayacaksınız. Çünkü yaşayan Tanrı, yaşayan Rab İsa Mesih ve kutsal ruhun hakkı için seçilmişlerin imanı ve ümidi için bilin ki yalnız geriye dönmeden alçak gönüllülükle ve bitmeyen tevazuyla Tanrı tarafından verilen buyrukları yerine getiren kişi İsa Mesih aracılığıyla kurtulanların arasında sayılacak ve seçilecektir. Ona sonsuzluklar boyunca yücelikler olsun. Amin. Yine görüyoruz ki Clement de 95 yılında daha hiç konsiller yokken İsa Mesih'in Rab ve kurtarıcı olduğuna iman ediyor. Antakya Episkoposu Ignatius İsa'dan sonra 107 yılında hem bedensel hem de ruhsal olan bir hekim var, hem doğmuş olan hem de doğmayan diye hitap ediyor. Ignatius'un Efeslere mektubu 7. bölüm 2. cümlesi diyor ki Mesih'in doğası hem doğmuştur hem de doğmamıştır. Yani bu %100 Tanrı, %100 insan fikrine devam ediyor. Barnaba İsa'dan sonra 130 diyor ki Rabbin canımız için acı çekmeye razı olduğu gerçektir. O dünyanın kuruluşundan kendisine Tanrı'nın suretimiz ve benzeyişimize göre insan yapalım diye söylediği alemlerin Rabbidir. Onun Tanrı'nın oğlu olduğu gözler önüne serildi. Çünkü o bedende gelmemiş olsaydı insanlar kurtulamayacaktı. Barnaba'nın mektubu 5. bölüm 1 ve 10. cümleleri. Ne diyor? Her bir farklı kişi diyor ki konsillerden önce de zaten Hristiyanlar Mesih'ten beri hala Mesih'in %100 Tanrı, %100 insan olduğu fikrine kabul ediyorlardı. Bağışlatan kurban, Mesih'in bizlere sunduğu bir diğer önemli özellik. Bağışlatmanın nedeni nedir? Sevgi ve adalet.
Tanrı kendi sevgisi ve adaletini göstermek için ve bunu aynı bedende yapılabileceğini göstermek için Mesih dünyaya gelmiştir. Romalılar 3, 25 ve 26. ayetlerde diyor ki Tanrı Mesih'i kanıyla günahları bağışlatan ve imanla benimsenen kurban olarak sundu. Böylece adaletini gösterdi çünkü sabredip daha önce işlemiş günahları cezasız bıraktı. Bunu adil kalmak ve İsa'ya iman edeni aklamak için şimdiki zamanda kendi adaletini göstermek amacıyla yaptı diyor. Şu çok önemli bir kavram. Tanrı insanları merhametiyle kurtarmıyor. Tanrı'nın kurtarışı keyfi bir kurtarış değildir. Tanrı adaletiyle kurtarıyor ki bir daha herhangi bir yargılamaya ya da herhangi bir suçlamaya hiçbir mahal vermesin. Dolayısıyla adalet kavramı burada oldukça önemlidir. Mesih'in uğrumuza söz dinlemesi. Buna etkin söz dinleme deniyor Hristiyanlıkta. Sadece günahlarımızı bağışlasaydı Adem ve Havva'nın günah işlemeden önceki hali gibi olurduk. Ama Mesih sadece bizi masumlaştırmıyor. Aynı zamanda Mesih bize kutsallaşmayı da öğretiyor. Şimdi masumlaşmakla kutsallaşmak hakkında bir fark var. Mesih'in uğrumuza acı çekmesi ise pasif söz dinleme olarak geçiyor. Günahlarımızın bedelini ödeyebilmek için yaşam boyu yaşadığı acılar, çarmıhtaki fiziksel acı ve ölüm, günahı taşımanın acısı, terk edilme acısı ve Tanrı'nın gazabını taşıma acısı ile yüzleşmiştir kendisi. Bunları ilgili ayetlerde görüp okuyabilirsiniz. Tanrı hem etkin söz dinleme hem pasif söz dinleme aracılığıyla bizi günahlarımızı bağışlıyor ve bize bir kutsal bir yaşamı yaşamanın sırlarını öğretiyor, açıyor. Dolayısıyla artık Mesih'te özgür olduk. Mesih'in ölümü günahlı olan bizleri dört kavramdan özgür kılmıştır. Nedir bu dört kavram? Bir, günahın cezası olarak ölmeyi hak ediyorduk. Günaha karşılık Tanrı'nın gazabını hak ediyorduk. Günahlarımız yüzünden Tanrı'dan ayrıydık. Günaha ve şeytanın egemenliğine tutsaktık. Dolayısıyla Mesih bizi özgür kıldığında bu dört alanda bizleri özgür kılmıştır. Bu dört nokta Mesih'in ölümü sayesinde şu şekilde çözümlendi. Günahın cezası olarak ölmeyi hak ediyorduk. Mesih kendisi kurban olarak bizim yerimize öldü. Yani ayetleri var ama şimdi çok zamanımız yok.
İsterseniz okuyabilirsiniz. İbraniler 9:26'ya göre o bizim yerimize kurban oldu. Günah karşılık Tanrı'nın gazabını hak ediyorduk ama Mesih Tanrı'nın gazabını yatıştırdı. Romalılar 5:9 yine bu konudan bahseder. Günahlarımızın yüzünden Tanrı'dan ayrıydık ama Mesih bizi Tanrı'yla barıştırdı. 2. Korintliler 5, 18 ve 19. ayetler bundan bahseder. Günah ve şeytanın egemenliğine tutsaktı ama o bizi bu tutsaklıktan kurtardı. Markos 10:45'te bundan bahseder. Mesih dirildiğinde nasıl görünüyordu? Hatırlayan var mı? Parlak çarmıhın izleri vardı. Şöyle bakalım. İlk görenler onu tanıyamadı Mesih ölümden dirildiği zaman. Şimdi demek ki görünüm konusunda ciddi bir fark var burada. Ama sonradan görenler onu tanıyor. İşte tanıyamayanlar olayları Luka 24, 16, 31, Yuhanna 21'de geçiyor. Kolay tanıyanlarsa Matta 28, 9, 17, Yuhanna 20, 19, 20, 26, 28, 21, 7, 12 bu ayetlere hepsini geçiyor. Tek tek bakabilirsiniz. Thomas yaralarına dokunmak istiyor. Neden yaralarına dokunmak istiyor? Çünkü net bir kanıt arıyor. Dirildikten sonra hala ne görüyoruz? Luka 24:39'da eti ve kemiği var İsa'nın. 1. Korintliler 15, 42, 44 diyor ki dirildikten sonraki Mesih için, bedeni için çürümez, görkemli, güçlü ve ruhsal bir beden ifadelerini kullanıyor. Şimdi demek ki hala fiziki anlamda bizim anladığımız anlamda dokunulabilir. O yüzden İsa diyor ki dokunmayın, hala babanın yanına gitmedim diyor. Bir et ve kemik var yani anladığımız anlamda. Ama aynı zamanda bu et ve kemik çürüyen, solan, tükenen bir beden değil. Ve ışıktan ötürü, yani yapılan tanımlamalardan ötürü ruhsallığı yansıtan bir beden görüyoruz. Dışa yansıtan bir beden görüyoruz. Tanrı ölüp dirilebilir mi? Senelerdir tartışılan bir konu. Ölümden ne anladığımıza göre çok bence değişkenlik gösterebilir. Birçok kişi için ölüm bir son ya da bir yokluk ifade ediyor. Tanrı için böyle bir ifadesi yoktur. Dolayısıyla Tanrı her yere girip çıkabilir, her yere hiçbir kısıtlama olmaksızın yaşamın kaynağı kendisinde olduğu için Tanrı'da bir yapamaz diyebileceğimiz bir şey yoktur. Eğer ölüm bir son olsaydı, ki bu insan için bir sondur, bir kısıtlayıcılığı vardır. Ne olur? O zaman Tanrı Tanrı olmazdı. Ancak Tanrı için bir kısıtlayıcılık yoktur. Yani bu şey gibi, bir örnek vereceksem, ölemeyen bir insan düşünün. Vuruyorsunuz, vuruyorsunuz, her seferinde ölüp tekrar geri geliyor. Geri geliyor, ölüyor, tekrar geri geliyor şeklinde bir şey olurdu. Kaldı ki Mesih'te bunu görüyoruz. Diyor ki ölüm Mesih'i tutamadı diyor. Neden? Çünkü Tanrı'dır. Yani Tanrı'yı tutamaz ölüm gibi bir kavram. Dolayısıyla onun burada can vermesi gibi bir durum, algı Çok yanlış bir algı olacaktır. Ama Tanrı kendi tasarısına uygun gördüğü için kendini en yüce noktadan, biz çoğu zaman şeyi düşünüyoruz. Mesih işte dünyaya geldi, kendi kutsallığını bıraktı ve dünyaya geldi. Hayır, hayır. Mesih kendi kutsallığını bırakıp sadece dünyaya gelmekle kalmadı. Dünyadan da aşağıya ölüler diyarına kadar indi. Yani en kutsal noktadan en dip noktaya kadar gitti Mesih. Dolayısıyla bu aradaki farkı anlamak çok önemli. Sadece yüceliğinden soyunup dünyaya gelmekle kalmadı. Çarmıhtan da mezara gitmekle, ölüler diyarına inmekle ve orada İbrahim gibi daha nice birçok onun kurtarışını bekleyenleri kurtarmakla aslında bir insanın asla başaramayacağı, <laughs> asla hayal bile edemeyeceği bir değişim gösteriyor kendi hayatında. Ve en tepeden en aşağıya iniyor. İnebileceği en dip noktaya kadar. Dolayısıyla Tanrı her yere girebilirse, ki öyledir. Dolayısıyla ölümün içine girip çıkmasında bir sakınca yoktur. Ama Tanrı yok olabilir mi? Hayır. Böyle bir şey söz konusu değildir. Zaten ölüm de kutsal kitapta bir ayrılış anlamı taşır. Yok olma anlamı taşımaz. Bu İslam ilahiyatının fikridir. Şimdi Mesih'in dirilişteki rolü, hem baba hem de Mesih, Mesih'in dirilişinde rol almıştır. Bunu ayetlerine hızlıca bakalım. Romalılar 6:4'ü bir kişi açsın. Bir diğer kişi de Yuhanna 10. bölüm 17 ve 18. ayetleri açsın lütfen.
Babanın yüceliği sayesinde Mesih nasıl ölümden dirildiyse biz de yeni bir yaşam sürmek üzere vaftiz yoluyla onunla birlikte ölüme gömüldük.
Amin. Peki bir sonraki ayet Yuhanna 10, 17, 18.
Canımı tekrar geri almak üzere veririm. Bunun için Baba beni sever. Canımı kimse benden alamaz. Ben onu kendiliğimden veririm. Onu vermeye de tekrar geri almaya da yetkim var. Bu buyruğu babamdan aldım.
Evet. Ne diyor? İsa diyor ki bütün yetki bendedir. Bu canımı vermeye de almaya da yetkim var diyor İsa. Bu yetki sadece ve sadece Tanrı'ya aittir, zaten hepimiz biliyoruz. Kendi hayatı üzerindeki eşsiz yetkisini bizlere gösteriyor. Dolayısıyla Mesih'in kendi dirilişinde rolü vardır kesinlikle. Dirilişin bizim için önemi nedir? Mesih'in dirilişi yeniden doğuşumuzun güvencesidir. 1. Petrus 1. bölüm 3. ayet diyor ki İsa Mesih'i ölümden diriltmekle bizi yaşayan bir umuda, çürümez, lekesiz, solmaz bir mirasa kavuşturdu. Bu miras sizin için göklerde saklıdır. Onun dirilişi bizim yeniden doğacağımızın ve cennette Tanrı'yla beraber olacağımızın bir güvencesidir. Mesih'in dirilişi aklanmamızı da güvence altına alır. Romalılar 4:25'te diyor ki İsa suçlarımız için ölüme teslim edildi ve aklanmamız için diriltildi diyor.
O dirildiyse hepimizin aklanıp dirileceğine dair de bir umudumuz vardır. Mesih'in dirilişi bizim de mükemmel diriliş bedenlerine kavuşacağımızın güvencesidir. 1. Korintliler 6:14 diyor ki Rabbi dirilten Tanrı kudretiyle bizi de diriltecek. Biz de Mesih'in benzerliğine aynı şekilde bu hayata tekrar geri geleceğiz. Evet, bununla beraber Mesih doktrinini burada bitiriyoruz.